Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte The Amazing Spider-Man 2 oynuyoruz. Evet, 7. bölüm, 7. bölümdeyiz şu an büyük ihtimal. Bölümleri fazla saymıyorum. Evet, başlıyoruz. Odama gideyim olmadı ben. Evet, kırmızı görevler var. Ben yine her zamanki gibi kırmızı görevleri göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kırmızı görevler ara görev. Mavi onlar ana görev. Yani. Evet. Hadi bakalım. Durdurayım oyunu. Evet. Bu kadını da hastaneye götürelim. Büyük ihtimal mavi görev gelir. Bakayım. Yok, gelmez. Ama işte göstereyim işte. Neyse. Evet, bıraktık kadını yerine.
What a masked gentleman you are.
Maskeli bir beyefendisin sen. Çok sağ ol diyor. Bu arada paramız 9000'e ulaştı. Evet. Şimdi ulaştı. 9000. Neyse. Evet, bir sonraki göreve gidelim. Şurada. Şuradan sizi de şaplaklayalım. Evet, adam şaplaklamayı çok seviyoruz arkadaşlar bu oyunda. Adam şaplaklamak çok güzel arkadaşlar. Evet, bu oyunda adamları şaplaklamak istiyorsanız neyse, indirin işte kısacası. Çok güzel bir oyun. Evet.
Thank you.
Kadını kurtardık. Ben şu an mavi görev verirsin. Aynen verdi. Uzakta biraz. Evet, geldik. Mavi göreve geldik. Aşağı ineceğiz. Şimdi bu bölümde Green Goblin'le şey yapacağız. Fight atacağız. Evet. Şöyle konuşalım edelim. Aha, Eddie bırak. <laughs> Eddie. Eddie'yi kurtar. Kimin eti? Oh. Oh. Oldu mu? Oldu mu? Ha?
It's like you're moving in slow motion.
Biraz çabuk öldürmem gerek. Çabuk şaplaklamalıyım yoksa Eddie Brock kaçacak. Evet. Şaplak manyağı yaptık adamları.
Some people never learn.
Koş abi koş. Koş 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 koş. Koş. Ha. Anca yetişiriz.
Yok, önce onu da alt etmemiz gerek. Oradaki adamı. Artık neredeyse o da. Evet. Geliyoruz. Şaplaklayacağız seni de. Dur seni biraz bir izleyelim uzaktan. <laughs> Bug'a girmiş. Ah. Bir tane koydum sırtından. Sırt üstü düştü ama neyse. Evet. Eddie Brock ile konuş diyor. Konuşalım abicim. Evet. Konuşacağız. Eddie Brock'la konuşacağız. Havalı atlayış ve evet. Geldik Eddie Brock'un yanına. Eddie ile konuştuk, kurtardık onu. Bir yandan böyle kayıt durdurduğum zaman çoğunlukla böyle toplanabilirlerden topluyorum. Büyük ihtimal sizi görmediğiniz için bilmiyorsunuz. Neyse durdurayım burada da. Oo, bu görevi çok iyi biliyorum.
I need to figure out what's behind it. Hey.
Sniper'la vuracaklar bize. Keskin nişancılar var. Sniper'cılar var. Evet. İlk önce bir sana vurayım. Ananı. Kaç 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 kaç. Heh. Tamam. Sırayla böyle şaplaklayacağız adamları. Aha. Bak şuradakini kaçırmam ama. Oy. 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 Sniper'cılardan kaçıyorum. Oy. Bam.
Well, that was fun. Not. That was fun.
Hayır ya, kaçamadım. Ho. Çok iyi uçtu yalnız.
What, this dance again?
Kaç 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 kaç.
About that.
Ya vurmayın vurmayın. Vuruyorlar abi, vuruyor. Yanlışlıkla kullandım.
I hope that taught you a lesson, but I doubt it.
Evet. Bir örümcek adamı vurması imkansız. Uy, adama bir tane koydum. Beyefendi iyi misiniz? İyi misiniz? Yalnız ben bu görevi baştan yapmak istiyorum. Evet. Başa aldım şeyi.
Evet, şöyle. İlk önce kaçalım. Oradaki toplamaları de alacağız. Evet ve ilk önce şöyle şuna koyuyoruz. Kaçıyoruz. Şöyle.
Time to rest now.
Şurada durarak bakın bizi göremiyorlar. Böyle çubukların falan arkasına geçtiğimizde bizi göremiyorlar. Hayır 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 hayır. Vurmasınlar vurmasınlar. Hayır. Vurdular. Üç aynı anda vurdu. Ne yapacağız? Hadi. <laughs> Evet, son anda kurtulduk. Evet. Kum ne kadar zor. İlk önce şunun arkasına geç. Hadi. <laughs> Of ya, öldüm. Öldüm. Neden?
Hey,
Hadi ya. Hadi hadi. Evet, keskin nişancıları alt edeceğiz. İlk önce şunu alt etmek istiyorum. Ulan bir vurmayın, bir vurmayın. Oo, bu sefer canım full. Okidoki.
This is getting pretty rough.
Hayır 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 hayır. Hop. Heh. Hayır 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 hayır. <laughs> Şimdi şurada bir tane vardı. Onu indireceğim. Şu geriye basabilirsem, evet. Şöyle geleceğim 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 geleceğim. Biraz hasar yiyeceğim. Ama telafi edeceğim. Ya.
Okay, who's next for a Spidey beatdown? That's going to leave a bruise. Don't you guys ever get tired of this?
Bir tane adam kaldı. Onu da indiririz. Kayıt bayağı bir sürdü. Evet.
Nope, I need to figure out what's behind this.
Evet. Şimdi buradan sıçacağız. Geleceğiz. Onun şeylerinden, lazerlerinden kaçacağız. Sonra geleceğiz. Şöyle ve hayır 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 hayır. Evet.
There's too much at stake for me to take a break now.
Şuradan koşacağız koşacağız. Şöyle zıplayacağız. Şöyle geleceğiz. Ona bir tane koyacağız. Ve aşağı düşüp hayatını kaybedecek. Evet. Yere düştü. Hayatını kaybetti. Bir tane de fotoğraf çekeyim. Şöyle, evet. Sonra da sileyim bunu. Evet. Video çok uzun sürdü ya. Neyse, o zaman ben bu videoyu burada kapatayım. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyin. Saygı butonuna kanala abone olabilirsiniz. Bye bye.